Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde boşanma aşamasındaki eşi tarafından öldürülen Sinem Topaloğlu anısına sessiz yürüyüş düzenlendi. Yüzlerce kişi siyah kıyafetlerle Fatih Camii önünde toplandı. Yürüyüşte slogan, afiş veya bayrak taşınmadı. Katılımcılar ışıklar eşliğinde ilçe merkezine kadar yürüdü ve saygı duruşunda bulundu. Sinem Topaloğlu'nun annesi ve dedesinin yanı sıra daha önce öldürülen Mattia Ahmet Minguzzi'nin ailesi de yürüyüşe katıldı. Yasemin Minguzzi, "Mücadele devam ediyor, hiçbir çocuğu yalnız bırakmayacağız" dedi.
Bu ay Ahmet'le, Ağustos ayında Ahmet'le off'ta e, köyümüze, evimize gidecektik. Maalesef nasip olmadı. Ama mücadele devam ediyor. E, asla durmayacağız. Zaten buraya gelmemin sebebi de bu. E, hiçbir şey boşuna değil. Bütün çocukların arkasındayım. Asla onları yalnız bırakmayacağım.